Ve bir kez daha Rusya-Türkiye ilişkileri üzerine konuşacağız. Bir kez daha diyorum, bilmiyorum bugüne kadar yüzlerce kez mi, binlerce kez mi konuştum, yazdım, yorumladım Türkiye-Rusya ilişkilerini. Bir kez daha ve güncel gelişmeler ışığında kısaca bakmaya çalışacağız ama ondan önce küçük bir şey söyleyeyim. Biliyorsunuz bu dönemin başlangıcında Eylül ayında hem daha önceleri uzun yaptığımız Kuzey raporunu daha kısa ve daha sık, haftada iki kez yapacağımızı duyurmuştuk ve o günden bu yana öyle yapıyoruz. Bir de bir duyurumuz daha olmuştu. Bir iki kez size aktardığımız, dikkatli seyirciler onu hatırlayabilir. Bir hazırlığımız daha var dedik. İkinci bir format daha hazırlıyoruz. Uzunca hazırlandık ve çok kısa bir format yaptık. E, o da bugünlerde başladı. İki kez oldu. elli dokuz saniye. Daha sonra da devamı olacak. Sık sık da olacak. elli dokuz saniye. Biliyorsunuz hiçbir şeye, hiç kimsenin vakti yok ama elli dokuz saniye, bir dakika bile değil. Ona vakit bulabilir insanlar. Ee, dün ve bugün, önceki gün hatta e, bunlar e, başladı ve devam edecek. Böyle kısa bir duyuru, e, ilgilenmenizi tavsiye ederim ve Türkiye-Rusya ilişkilerini bir kez daha ele alalım dedik. Oradan başlayalım. Şimdi Türkiye-Rusya ilişkileri, öyle korkmayın, öyle tarihe, Türk-Rus savaşlarına falan gitmeyeceğim ama Putin-Erdoğan dönemi tabii apayrı bir şey. Neredeyse çeyrek yüzyıl Türkiye-Rusya ilişkileri bambaşka bir hale geldi. Ve bu başka hale geliş derken kastettiğim Türk-Rus ilişkileri değil artık. Erdoğan-Putin ilişkileri böyle bir hale geldi. Artıları ve eksileriyle. Ya artıları da yok değil çünkü iki lider birbirlerine özel ilgi ve önem gösteriyorlar. Birbirleriyle ortak noktaları var. Bunlar üzerine çok fazla şey konuşuldu, yazıldı. Aslında bir tür Rusya açısından özellikle, çünkü inisiyatif daha çok oradan geldi uzun süre. Bir tür deneme, yani Putin başa geldiğinde doksan dokuzun sonu iki binin başı diyelim, ülke dış politikasını ele aldı ve orada bir takım değişiklikler yaptı. Enerji ihracatına bağlı olarak bazı ülkelerin yeri değişti ve Türkiye'nin yeri Yeltsin ve daha önceki dönemlere göre, Sovyet dönemlerine göre falan Türkiye'nin önemi yükseldi. Yani bir anlamda stratejik alan içine girdi Türkiye ve orada Moskova içinde, ben de oradaydım, bir takım kulisler geliyordu. Ya Türkiye'ye güvenmeyelim, İslamcılarla iş yapılmaz vesaire diyen Kremlin'e yakın çevrelerin ısrarlarına karşın Putin bir deneme yaptı ve iki binli yılların başı, özellikle de iki bin dört sonu Türkiye'ye ilk ziyaret, ilk kez bir Rus lider ziyaret etmişti. O günden başlayarak bayağı iyi gitti ilişkiler. Ne zamana kadar?
iki bin on beş diyebilirim ama daha net konuşmak gerekirse iki bin on birde bu Suriye olaylarının başında belli bir limon tadı aldık ilişkilerden, bir ekşime oldu ama idare ettiler ta ki Rusya bizzat Suriye'de savaşa katılana kadar, yani iki bin on beşin otuz Eylül'üydü Rusya'nın katılması. Ondan birkaç hafta sonra yirmi dört Kasım'da Türkiye bir Rus uçağını düşürdü. Hatta e, iktidara e, dönmek isteyen küçük muhalefet partilerinin liderlerinden biri vardı ya, o dönemde başbakandı. Hala o dönemde olduğu gibi Erdoğan değil ben emir verdim, ben düşürdüm diyor. Yani bu, bu da çok garip bir şey. Nasıl bir şeyle övünüyor? Şimdi ondan sonra bir gerginlik dönemi, Allah'tan savaş çıkmadı, Allah'tan daha kötü şeyler olmadı. Türkiye uygun bir yöntemle özür diledi. Orada tabii ki on beş Temmuz meselesi, onu Rusya'nın kullanması var. Anlayamadığımız, bilmediğimiz bazı şeylerden dolayı birdenbire Türkiye'nin hop diye böyle S dört yüzler alması, hala başımıza sıkıntılar yaratan S dört yüzler e, meselesi vesaire, böyle bir şey var. İlişkiler gelişti tekrar. İlişkiler de gelişirken, yani güven Türk-Rus ilişkilerinde her zaman bir numaralı sorun oldu benim kişisel kanım. Ondan sonra da pek güven olmadı ama yakınlaşan ilişkiler ya da görünüşte öyle birbirlerini hep kullandılar. Batı'ya karşı kullandılar. Hem Erdoğan hem Putin. Bak Türkiye'de yanımızda, bak Rusya'da yanımızda, şöyle yaparız böyle yaparız. Bunun da adı pragmatizm, artık dünyada en çok konuşulan şey pragmatizm. Tamam, yani bizim benim yararıma çıkarıma onu yaparım diyorlar. Ee, öyle şeyler oldu ki e, çıkarları çok farklıyken bile yan yana durdular. Mesela, mesela Astana süreci. Yani Rusya, İran, yani Esad'ı destekleyen ülkeler ve Esad'ı devirmek isteyen Türkiye, oradaki İslamcılarla ilişki kuran Türkiye birlikte bir, bir tür ittifak kurdu. Sonra ne oldu o ittifak? Ee, geçen yılın sonunda Esad'ın devrilmesiyle bitiverdi. Türkiye kazançlı çıktı. İsrail en çok kazançlı, o ayrı da İran ve Rusya epeyce zararlı çıktı. Bunun da e, tadı damağında kaldı. Olumsuz bir tat kaldı Moskova'da. Şimdi Rusya, Erdoğan her zaman yenilmez e, büyük lider diye bir de kazanan ata oynar genellikle. Sadece onunla ilişki içindeydi. iki bin on dokuz belediye seçimlerinde acaba dedi, acaba İstanbul ve diğer kentlerdeki muhalefet başarısıyla, ama çok ileriye götürmedi o acabayı. Erdoğan desteklemeye devam etti ama iki bin yirmi üç seçimleri civarında Rusya gerçekten, yani bir kere muhalefet güçleniyor, başa gelir mi, onları biraz ileri götürdü ve ondan o arada ve ondan sonra muhalefetle Az ve utangaç da olsa ilişkiler kurdu. C H P başta Büyükelçinin ziyareti, karşılıklı temasların artması vesaire. Şu anda bilmiyorum, böyle bir şeyin olacağını sanmam. Zaten muhalefetin de Rusya ile ilgilenecek zamanı yok gibi görünüyor. Ee, şimdi yirmi üç seçimleri şu açıdan da önemli. Rusya, işte bizim bir Türkiye ile bir işbirliğimiz var, Erdoğan, Putin gayet iyi falan derken ya yirmi üçte de biz destekledik Erdoğan'ı. Bu koskoca gaz borçları, doğal gaz borçlarını onlara erteledik ki onun soru işareti ne kadar borç var? Yani onunla on beş yirmi milyar diyenden onlarca milyar diyene kadar var. Öyle bir sır şeyi var ama burada büyük bir jest yaptı. Ama ondan sonra dedi diye düşünüyor Kremlin daha doğrusu. Birdenbire iyice bir, eskiden de Batı'nın bir parçasıydı ama şimdi iyice tümüyle artık Moskova gölgede kaldı. A B D, Avrupa, özellikle İngiltere, Türkiye böyle yolunu çizdi ve yeni kurulan hükümette de dedi ve pek çok yayınlarda da bu geçti aslında. Yani İngiltere şeyi e, neredeyse İngiliz diyebileceğimiz böyle şeyler de geçti. Bazı e, Rus yayınlarında bakanlar var mesela Hakan Fidan mesela e, Mehmet Şimşek gibi böyle bir şey uyandı Rusya'nın içinde ve o dönemden sonra bir soğukluk da var zaten. Putin Türkiye'ye gel gelmem gelirdi gelmezdi, onlar da devam ediyor. Şimdi bu süreç devam ediyor. Ukrayna Savaşı ile birlikte Türkiye-Rusya ilişkileri farklı bir aşamada. Ve Rusya o savaşta şöyle ya da böyle zayıflayan Rusya açısından dünyaya açılan artık pencereler çok azaldı. Ve Batı ile ilişki kurabileceği pencere olarak Türkiye'nin önemi arttı. İşte Türkiye'de İstanbul'da Rusya-Ukrayna görüşmeleri yapıldı birkaç kez. Ve savaşın başında da aslında Ukrayna konusunda, Ukrayna'daki savaş konusunda Türkiye çok aktif ve doğru davrandı. Yani ilk aylarda özellikle Rusya ile Ukrayna'yı bir araya getirme, işte esir değişimi falan gibi konular bayağı aktifti. Sonra o aktivite söndü ve bazı sorunlar da çıktı. Şimdi Erdoğan'ın Zelenski ile görüşmeleri sıklaştı. Bu Rusya'nın tepkisini topladı. Ee, İHA Bayraktar e, füzeleri bunlar e, ve önceleri savaşın ilk döneminde özellikle Ukrayna'ya verilmesi, ardından da e, Kiev yakınlarında bir fabrika kurulması, bunlar Rusya'yı kızdırdı. Ve bazı sorunlar da çıktı. Şimdi Erdoğan'ın Zelenski ile görüşmeleri sıklaştı. Bu Rusya'nın tepkisini topladı. Ee, İHA Bayraktar e, füzeleri bunlar e, ve önceleri savaşın ilk döneminde özellikle Ukrayna'ya verilmesi, ardından da e, Kiev yakınlarında bir fabrika kurulması, bunlar Rusya'yı kızdırdı. E, yirmi üç sonunda e, Rusya'yı kızdıran bir başka şey, beş Azov komutanının Rusya'ya danışılmadan, Türkiye'deydi bunlar, e, iade edilmesi, Ukrayna'ya verilmesi, iki bin yirmi dört başında İsveç'e, İsveç'in NATO üyeliğinin e, onaylanması, asla onaylamayacağız diyordu Erdoğan biliyorsunuz. Böyle bir şey. Başka süreçler de girdi. Uzatmayayım. Yani hem Kafkasya'da Rusya'nın zayıflaması, Azerbaycan'ı destekleyen Türkiye'nin konum kazanması, ee, Suriye, Suriye büyük bir kayıp oldu. Rusya açısından büyük bir yenilgi oldu. Bütün bu süreçler ve Erdoğan'ın giderek daha çok Avrupa'ya, özellikle de Trump'a yaklaşması, bütün bunlar tabii ki e, Kremlin açısından önemli işaretler ama Türkiye'den de vazgeçemiyor. Türkiye de Rusya'dan vazgeçemiyor. Orası öyle. Son dönemde şöyle şeyler olduğunu söylemek gerekiyor. A B D baskıları yoğunlaşıyor. Bütün dünyayı savaşı durduramadı. Putin'i ikna edemedi Trump. Diyor ki ben bu savaşı finanse eden bu petrol ve gaz gelirlerini keseyim. Onun için Hindistan'a, onun için Çin'e, onun için her ne kadar özel anlayış da gösterse Macaristan'da dahil Avrupa ülkelerine, ki Macaristan'a hadi bir süre daha idare et, senin seçimlerin var falan dedi. Ee, böyle baskılar yapıyor ve Türkiye'de baskı çok sert değil, kibar bir şekilde, ya vazgeçseniz iyi olur, Türkiye'nin vazgeçeceğini umuyorum şeklinde ama giderek sürekli. Bakın Hakan Fidan Amerika'ydı, Amerika'daydı, Rubio ile görüştü, Vance'le görüştü ve orada da o konuyu yani artık vazgeçin. Yani Rusya'dan gaz ve petrol almayın. Böyle bir şey yapabilir mi Türkiye? Hayır, yapamaz. Türkiye'nin Rus petrolüne, Rus gazına ihtiyacı var. Azaltabilir mi bu baskılar sonucu? Elbette Türkiye onun arayışında. Azalabilir. Bu Rusya açısından önemli çünkü petrol ve gaz da Çin, Hindistan, Türkiye bunlar bunlar önde gelen şeyler, merkezler. Dolayısıyla Rusya bu konuda kaygı duyuyor. Ee, Türkiye'de A B D'nin baskılarına göre kendi çıkarlarını da düşünerek böyle bir denge kurmaya çalışıyor. Rusların Erdoğan'la ilgili en çok kullandığı sözlerden biri şudur. Erdoğan hep çok koltukta oturur. En azından iki koltuk. Batı, Rusya. Bizi de idare eder. Rusya ile ilişkiler, ne bileyim, Şanghay İşbirliği Örgütü'nde böyle ilginç bir statü var. E, diyalog ortağı, iki bin on ikiden beri diyalog ortağıyız. BRICS'e girmek istedik, olmadı falan ama hala yakınında durmaya çalışıyoruz. Böyle bir e, şey var. Erdoğan'ın farklı bir şeyi, yapısı var ve iktidarın o anlamda Batı'yla, Batı'nın bir parçası ama bu tarafa da ilgi gösteren, ama hiçbir zaman Rusya bizim bir parçamız olacak, bize girecek, bizim ittifakımıza girecek Şanghay İşbirliği Örgütü vesaire böyle demedi. Her zaman onu Batı içinde kalıp Batı'yı bölmede kullanılabilecek bir yabancı unsur ama ortak dil bulunabilecek bir ülke ve yönetim olarak gördü. Bunun da altını çizeyim. Şimdi son dönem nereye gider bu A B D baskıları vesaire bilemiyorum. Ama ben çok radikal bir ilişkilerin bozulması, değişmesi böyle bir ihtimalde görmüyorum. Bu arada dikkat çeken bir konu, dikkat çekmeyen aslında ama benim dikkat çekmek istediğim, e, Türkiye'deki Büyükelçi Yerkov'du biliyorsunuz ve çok uzun süredir Türkiye'de kalmıştı. İstanbul'da başkonsolosluk ve e, şeyde de Ankara'da da e, on yedi, iki bin on yediden iki bin yirmi beşe kadar bayağı uzun bir süre ve toplamda da on dört yıl yapıyor zaten. Türkiye'de kalmıştı Yerkov. Şimdi dışişlerinde, Rus dışişlerinde galiba bazı değişiklikler dönemi başladı. Başladı, başlıyor bilmiyorum. Çünkü mesela Mikhail Bogdanov da Suriye yenilgisiyle belki birlikte ilişkilidir. O da gitti falan. E, Yerkov da Türkiye'den ayrılınca bakan yardımcısı mı olur vesaire derken birdenbire Özbekistan'a gitti, bir tenzili rütbe. Bu da ilginçti. Ve onun yerine önemli bir isim, Dışişleri Bakanların, Bakanı yardımcılarından biri, Lavrov'un yardımcılarından biri Sergey Verşinin'in geleceği açıklandı. Şimdi bu Yerkov'un gitmesi, Verşinin'in geleceği falan, bunların artık üzerinden aylar geçti. Haziran'da gitti, açıklandı Yerkov'un gitmesi meselesi vesaire. Ama Dışişleri şey, şey Rusya Büyükelçisi hala yok Türkiye'de. Söylentiler de var. Emin değilim ve bunları savunamam. İşte gelecekti gelmiyor, Putin vazgeçti Verşin'i göndermekten ya da o gelmeyecek. Bunlar doğrudur değildir bilemem ama soru işaretlerini doğuruyor. Ekim'de Kasım'da gelebilir deniyordu. Kasım'ın ortası, bakalım Verşinin geliyor mu ya da bir başka birisi geliyor mu? Verşinin tabii Türkiye'ye verilen önemi göstermek açısından önemli bir adımdı. Ee, bakan yardımcılarından birini göndermek. Bakalım bu konu nasıl gelişecek? Son olarak da şunu söyleyeyim. Şimdi Türkiye ile Rusya ilişkileri kötü değil. Fena değil, iyi gidiyor ama son zamanlarda biliyorsunuz bu programda defalarca söylüyorum. Batı ile Rusya arasındaki ilişkiler gerginleşiyor. NATO ile gerginleşiyor, Avrupa ile gerginleşiyor. Türkiye'de bu blokların bir parçası. Dolayısıyla bir savaş durumu olursa ki e, Avrupa'da özellikle herkes böyle bir savaşa hazırlanıyor Rusya ile. Birkaç yıl içinde olabilecek. Belki yakın zamanda, belki beş yıl, on yıl sonra. E, Türkiye'de bunun bir parçası olabilir. Yok, Rusya bize dokunmaz, iyi ilişkilerimiz var. Bakın yani turizm, domates satışları, başka konular falan öyle demeyin. Yani Türkiye'de Rus yayınları, Rus uzmanları her zaman söyler. Türkiye'de e, şeyin, NATO'nun şeyleri var, güçleri var. Nükleer güç var Türkiye'de. Rusya'ya karşı da kullanılabilecek İncirlik var vesaire. Ve bir şey daha söyleyerek bitireyim. Ukrayna Savaşı'nda arabulucu konumunda olan Türkiye'nin Bayraktar yatırımı, Kiev yakınlarındaki fabrika Rusya tarafından bombalandı. Savaş bu. Kimse kimsenin gözünün yaşına bakmaz. Bunun da altını çizeyim ki çok da rahat olmayalım. Gerginlik ilerlediği zaman Rusya ile Türkiye arasındaki ilişkilere de sıçrayabilir diyelim ve basına geçelim.
Türkiye basınından iki şeye, iki haber, belki biraz haber yorum, onlara e, kısaca yer vereyim. Bir tanesi Sözcü'den A B D medyası yazdı. Türkiye'ye Rus gazı alma talimatı. Bir kere bu talimat başlıkta, başlıkta da geçmiş, e, haberin içinde de geçmiş. Bu biraz yorum olmuş. Yani baskı yapıyor falan da talimat da biraz ne bileyim gazetecilik açısından. Neyse, doğalgazda yerli üretim talebin yüzde beşini bile karşılayamazken diyor Sözcü, enerji ithalatında Rusya ile A B D arasında sıkışmış durumdayız. Doğru. Gerçekten de öyle. İşte Rubio'nun e, görüşmesi Hakan Fidan'a kibarca da olsa bu şey veya aslında Sözcü'ye göre talimat vermiş. E, şimdi Türkiye diyor sıfırlayamaz bu şeyi, sıfırlayamaz e, ve hacimler büyük. Burada rakam da verilmiş. Ocak-Ağustos döneminde sekiz yıl, sekiz ay, bu yılın sekiz ayında Türkiye'nin petrol ithalatının yüzde altmış iki nokta altısı, yani bir yükseliş var. Normalin üzerinde, yani normalde daha az petrol alınıyor yıllara ve şey, son döneme bakacak olursak. Rusya'dan ve o sekiz ayda doğal gaz olarak da yüzde kırk beş, zaten o civarlarda seyrediyor. Dolayısıyla bunu bitirmek söz konusu değil. Bu arada Mavi Akım Anlaşması'nın yıl sonunda süresinin dolacağını, ne olacağını belirsizliği vesaire gibi onu da vermiş. Ve Trump'ın Macaristan, Hindistan vesaire baskılarından da bahsediyor. Türkiye'de de bu baskıların olduğunu söylüyor ama tabii ki demin de dediğimiz gibi pat diye bunun sonlandırılması falan gündemde değil. İkinci olarak yine Türkiye'den ve e, bu konularda, benzer konularda ilginç haberler de veren Ekonomime bakalım. Ekonomide e, enerji uzmanı Mehmet Kaya bir haber paylaşmış. Nükleerde diyor ikinci e, şey e, santral gündemde Sinop. O tartışılıyor ve iki bin yirmi altı içinde bu iş e, netleşebilir. Ve e, işte adayları şey yapmış. Eskiden beri Rusya ilgileniyor. Rusya hatta kulis bilgisi ya da söylenti diyelim. Rusya onu da bize vermezseniz Akkuyu zaten e, çok gecikiyor, aksaklıklar oluyor, o bitmez falan diye dedikodular çıkmıştı. Bunu da vermiştik biliyorsunuz. Ama Rusya'nın dışında başka ülkeler de var. Bunu da hatırlatmış Mehmet Kaya. Kanada, Kore, Çin, A B D ve A B D'nin atak yaptığını söylüyor ve bunun Trump-Erdoğan görüşmesinde de konu olacak kadar öne çıktığını söylüyor. Şimdi A B D'yi ona verirsek diyor, e, güneyde Akdeniz tarafında Ruslar, kuzeyde Karadeniz'de A B D'liler enerji santrallerini alması o anlamda da ilginç. Akkuyu'da e, gecikmeler çok fazla gerçekten.
İşte birkaç yıldır ilk ünitesi açılacak, açılacak, açılacak. Şimdi yirmi altıda e, açılacak. Nisan'da ilk deneme üretimi olacak ilk ünitenin deniyor. Hatırlatıyorum iki bin on burada da hatırlatılmış. iki bin onda anlaşması yapıldı. on sekizde temeli atıldı. Yani bayağı bir geciken, sıkıntılı ilerleyen bir e, proje. Başka enerji konularına değinilmiş. Sadece dikkat çekmek istedim. Ve şimdi e, bugünün portresine bakalım. Kazakistan'a gidelim ve Nazarbayev ile ilgili kısa bir özet yapalım. Nazarbayev, e, Sovyetler Birliği'nin son döneminde ve daha sonra Orta Asya'da çok önemli bir lider. Gerçekten önemli bir lider. otuz yıla e, adını yazmış bir lider. Sovyetlerin ve Orta Asya'nın önemli lideri Nazarbayev. Şimdi seksen beş yaşında e, Almatı'ya bağlı bir köyde doğdu. bin dokuz yüz kırkta e, bir metalürji işçisiydi aslında. Bir işçiydi. İşçi oldu, işte kalfalık, ustalık vesaire oradan geldi. Ve oradan ilerledi, ilerledi. Epeyce ciddi bir ilerlemeydi. E, gençlik fotoğraflarını görüyorsunuz. Birincisinde köy kökenli derken işte papyon vesaire bir şeyler takmış. Ama esas ilerlemeye ben dikkat çekmek istiyorum. O Sovyetler Birliği Komünist Partisi S B K P. Orada kendini buldu. Çok genç yaşta, yirmi iki yaşında girdi. yirmi iki yaşta işte altmış iki yapıyor, bin dokuz yüz altmış iki. Ondan sonra yüksele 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 Kazakistan Komünist Partisi içinde, o da S B K P'ye bağlıdır. Orada çok hızlı bir ilerleyiş. Sonra Gorbaçov dönemi. Gorbaçov dönemi çok ilginçti. Bölgelere de ilgi gösterildi. O demokratlaşma, demokratikleşme, açıklık vesaire derken e, onun cumhuriyetlere yansıması bazen de biraz sorunlu oldu. Bu fotoğraf da çok güzel, Gorbaçov'la e, şeyin Nazarbayev'in e, tarıma önem verdik e, ve mutluyuz <laughs> fotoğrafı. Şimdi orada yalnız sıkıntılar da var. Her zaman bu kadar mutlu olmadılar. Bir ara e, Moskova, yani merkez e, Komünist Partisi'nin ve Cumhuriyet'in başındaki e, Kazak lideri Kunayev'i görevden aldı ve onun yerine Kazakistan'la hiç ilgisi olmayan bir Rus'u, bir de Rus'u başa getirdi. Gennady Kolbin Ulyanovsk'tan geldi ve orada sıkıntılar başladı. Ayaklanma oldu falan. Sonra işte Nazarbayev'in yolu açıldı. Nazarbayev başa getirildi. O ortalığı sakinleştirdi. Şimdi Yeltsin dönemi e, Bağımsız Devletler Topluluğu içinde e, her zaman Nazarbayev'in ayrı bir yeri vardı. Gorbaçov döneminin sonunda da, yani Sovyetler Birliği dağılmasın diyenlerin içinde de önemli bir yeri vardı ama e, Yeltsin'in ilk çabaları, yani baştan Yeltsin gerçi e, Belarus ve Ukrayna liderleriyle bir araya gelerek Sovyetler Birliği'nin yıkılmasında noktayı koydu. Ama daha sonra Bağımsız Devletler Topluluğu'nun e, kurulması, ittifakın genişlemesi deyince ilk olarak Nazarbayev'i aradı ve daha sonra işte on iki üyeli o zaman e, şey Bağımsız Devletler Topluluğu kuruldu. Ve bu aşamalarda hem Sovyetlerin sonunda Sovyetlerin yıkılmaması için hem de Yeltsin döneminde Bağımsız Devletler Topluluğu her zaman en aktiflerden biri Nazarbayev oldu. Şimdi Nazarbayev otuz yıldır iktidarda, seçimleri kazanıyor. Durmadan kazanıyor büyük şeylerle, farklarla. Düşünün otuz yıl derken seksen dokuzdan on dokuza kadar bahsediyorum. seksen dokuzda tabii ki o zaman Sovyetler Birliği zamanı, o zaman birinci sekreterdi Komünist Partisi Kazakistan'ın. Ondan sonra işte Sovyetlerin yıkılması, ülkenin bağımsız olması vesaire derken ki o arada bir de başbakanlığı da var, onu da unutmayayım. kırk dört yaşında da başbakan oldu. Bayağı hızlı yükseldi. Şimdi beş kez başkanlık seçimlerini kazandı. doksan birden başlayarak beş kez. En sonda işte sanırım ee, şeyde son döneminde o dönemi başkanlığı tamamlamadı ve e, bu arada Nazarbayev giderek e, şeyde Kazakistan'da putlaştırılmaya başlandı. Yani artık işte görüyorsunuz altından heykelleri, onun ismi bir sürü şeye veriliyor, adı veriliyor vesaire. Ee, ulusun lideri işte Kazakça Yelbası deniyormuş. Öyle bir şey. Ve Nazarbayev'e ölene kadar Güvenlik Konseyi'nin başkanlığı falan sonradan iptal edildi bu her ikisi de. Ulusun lideri de Güvenlik Konseyi şeyi de tabii ki son yıllarda iptal edildi. Şimdi Nazarbayev e, başkenti Almatı'dan Astana'ya alalım dedi. Bunu demesi doksan beşte, doksan yedide de bunu yaptı. Yeni bir kent Astana ve e, Astana'ya da <laughs> Nazarbayev'in ismi verildi. Bunu veren de Tokayev, alan da Tokayev daha sonra. Yani tarih böyle bir şey. Nur Sultan oldu bir dönem onun şeyi. Şimdi Tokayev'le ilişkileri gayet iyiydi. Başbakanıydı zaten Tokayev. iki bin on sekiz on dokuzda bazı ayaklanmalar, protestolar çıktı şeyde Kazakistan'da. Hem sosyal ekonomik konularda hem de e, şeyde e, artık bu yöneticiler değiştirilsin diye. Ve orada artık dedi ben yerimi e, şeye bırakayım, güvendiğim, çok güvendiğim Tokayev'e bırakayım ve Tokayev'e bıraktı. Geriye çekildi ama e, şeyden, e, kütüphaneden, kütüphaneden ülkeyi yönetmeye devam etti diyenler de oldu. Belki yönetmek değil ama karışmaya devam etti. Yani Tokayev'e ve ülke yönetimine karışmaya devam etti. Ve bu arada akrabaları falan da çok şey. Hem merkezde hem ekonomik kurumlarda hem bölgelerde her yerde Nazarbayev'in yakınları, dostları, akrabaları her yerde vardı. Büyük klanlar. Ee, kızı mesela Dariga parlamentonun e, yöneticisiydi. Hatta bir ara kızı Dariga'ya mı bırakır, Tokayev'e mi bırakır deniliyordu.
yirmi ikide Kazakistan karıştı. Çok ciddi karıştı. Öylesine ki işte ölenler, kalanlar, işte devrilen, yakılan arabalar, binalar falan ve e, Kolektif Güvenlik Örgütü'nden yardım istedi. Rusya birlikleri oraya gitti ve o şeyleri bastırdı. Ve çok kısa bir süre sonra acaba Rusya buraya yerleşir mi falan dedik. Çok kısa bir süre içinde tamamdır, sağ olun dedi. Geri gidebilirsiniz dedi ve Rusya da gitti. Burada da Çin'in biraz baskısının olduğu söyleniyor. Her neyse. Şimdi böyle bir ortamda e, lider artık Tokayev adım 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 Nazarbayev'i bir köşeye itti. Nazarbayev'in yakınlarını, kızı da dahil parlamentonun başındaki, görevden aldı ve bu süreç çok hızlandı. yirmi üç, yirmi dört son zamanlarda hala var ama iyice artık bu şeyler, akrabalar, yakınlar azaldı. Ee, Nazarbayev'in elindeki şeyler, e, ayrıcalıklar alındı. O tabii ki artık Güvenlik Konseyi'nin ölene kadar lideri de değil, ulusun e, lideri de değil vesaire. E, böyle bir durumda ama hala seksen beş yaşında zaman zaman gündeme geliyor Nazarbayev. İşte bir kitap yazdı, Benim Hayatım diye. Orada aslında bir takım şeyler de, sırlar da verdi. İkinci ailesini herkes biliyordu da e, karısı başta olmak üzere o kitapta açıkça bunu yazdı mesela. E, şimdi Nazarbayev Putin'le görüşüyor ara sıra ve bu dedikodulara, şaşkınlığa yol açıyor. Niye bu kadar sık görüşüyorlar? Acaba e, nispeten Nazarbayev çünkü daha Rusların haklarını koruyan bir liderdi. Tokayev de çok e, bu konuda e, şey özenli davranıyor ama Nazarbayev başkaydı. Ülke nüfusu bu arada yirmi milyon. Kazakistan'ın onun üç milyonu Rus, yani yaklaşık yüzde on beşi. Ama eskiden Ruslar bayağı bir fazlaydı. Kazaklardan daha fazlaydı. Ama çok çok daha eskiye gidersek de tersiydi. Hep bunlar politikayla ve yönlendirmelerle ilgili. Ee, Nazarbayev'le ilgili söylenen çok şeyde, şeyden birisi de onun ve ailesinin pek çok açıdan yolsuzluklara bulaşmış olması. Milyarlarca dolardan bahsediliyor. Nereye geliyoruz? Az önce söylemiştim, elli dokuz saniye programında da ikincisinde de biz vermiştik onu. Ee, bazı liderler hiç koltuktan kalkmak istemiyorlar ama beş yıl, on yıl, neyse işte yedi yıl bunlar yeterli. Yoksa e, bu iş başka yerlere gidiyor. E, Nazarbayev de otuz yıl başta kalınca yolsuzluktur, işte otoriterlik falan pek çok şeyi beraberinde getirdi. Böyle bir Nazarbayev ve Kazakistan hikayesi bugün e, size özetle sunduğumuz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.